İzleyicileri, yeni bir oyuna hoş geldiniz. Depo savaşları oyununu oynayacağız. Bakın, böyle bir şehrimiz var. Burası bizim depomuz. <clears throat> Bu aldığım e, depodan çıkan mahsuller, e, bu üzerinde gördükleriniz legendary olanlardır. Onları ben tamir ettim. Bakın, bir kasa buldum. beş saat sonra açılacak. Bu kasayı da <clears throat> e, açmaya bıraktım. Burada tamirler yapılıyor. Bakın, elli altı dakika sonra e, tamir bitecek. O diğerlerini de ben tamir ettim, öyle oldular. Burada ise satışlar yapıyorum. yüz altmış dokuz dolardı. iki yüz iki dolar ben burada sattım. Rental House açıldı. New York'un aksiyonu açıldı. Kazino açıldı ve güzel. Güzel. Haydi devam edelim. yüz yetmiş beş dolardı. iki yüz kırk iki dolara, iki yüz elli dolardı. altı yüz elli beş dolara sattım. Ee, pahalıları buraya bırakıyorum ki daha e, fazla paraya satabileyim. bir saat otuz dokuz dakika sonra dört yüz altmış sekize koydumsam bir beş yüz falan olur sanırım. beş yüz değil de altı yüz yedi yüz olabilir. Aşağıya da olabilir. Bazen öyle de oluyor. Haydi devam edelim. Buraya da bunu bırakayım. Ve bakalım. Aa, burada bakın ev açıldı ve üç mi de açmamı istiyor. Onu şimdilik açmayacağım ve kazino açıldı. Kazinoyu açabiliriz. Bakalım burada ne var? Ne yapıyoruz? Neredeyse şehir bizim. Aa, bir oyun oynayalım. Bakalım ne verecek. O altın gördüğünüz, onu parayla alıyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi parayla oldu. Ve bakalım buna. Bu da parayla. Aa, prizler var burada. Bakın, farklı farklı prizler kazanabiliyoruz. Hediyeler diyelim. Kazinoya o kadar da girmeyeceğim. Paralarımı çarçur etmek istemiyorum. Bakalım. Aa, bir dakika. Burada telefonda bir Aa, Toys kategorisinde bir şey satmalıyım. Oyuncak kategorisinde. Onu satarız. Şimdi alışa geçelim. Bakalım almamız için bunlar dokuz saat sonra açılacak. Ve San Francisco'ya gidelim.
Başlayalım. Bakın böyle açılıyor ve burada bazıların fiyatlarına bakabiliyorsunuz. Neredeyse burada üç yüz dolarlık bir şey var. Bu ne? Evet. Bakalım. Aa, aklını yiyorum. Yiyoruz ki ee, para vermesin. üç yüz yetmiş beş dolar vermeye değer mi? Ha, al. Al senin olsun dört yüz dolara. Sanırım oradan dört yüzlük bir şey çıkmayacak. Haydi buraya bakalım. Bu yüz altmış dokuz. on altı. Burada neredeyse bir beş yüz dolarlık falan bir şey var. O arkadaki benim o açmaya çalıştığım kasayla aynı. Bilmiyorum onun içinden ne çıkacak. altı saat sonra bakacağız. yedi yüze değer mi? Kasadan pahalı bir şeyler de çıkabilir. Hiçbir şey de çıkmayabilir. Onun için bilmiyorum. Kasaya göre alacağım. Kasa olmazsa almazdım. bin iki yüze, bin dört yüz. Şaka yapıyorsunuz. bin beş yüz alın ya. Alın sizin olsun. Bu hiç, bu hiç. Burada üç yüz dört yüz dolarlık bir şey var. Bakın burada e, hesaplama makinesi var. Hesaplıyor. üç yüz on dört dolarla dört yüz altmış bir dolar arası burada bir şeyler var diyor. E, bu kutuları falan tam da görmediği için tam hesaplayamıyor. Onun için böyle para söylüyor. üç yüz elli dolar. Bu ne ya? Bir şey alamadım. Al senin olsun. Şimdi bakalım neler çıktı. Bakın. üç yüz altmış dokuz dolar. Gördünüz mü? İyi ki almadım. Buraya bakalım. Oo, wow. Bu da parasını çıkaramadı. <laughs> Bakalım şimdi buraya dört yüz dolar. <clears throat> Bu parasını çıkarttı ve güzel de çıkarttı. Haydi bakalım. Bir daha gireceğim. Ee, Bu lazım değil. Bir oyun daha gireceğim ve bakalım bu defa ne yapabileceğiz. Yine San Francisco'yu seçeceğim. Bakalım. elli, yüz seksen bir. O bu sağ tarafta kovanın yanında olan biraz legendary bir şey. Onu tamir edebilirim. Bir buradan bir dört yüz beş yüz dolar falan çıkarabilirim. Bırakın ya bana. Yürü git. Lan yürü gitsene ya. Bir şey bırakmadılar ya. Al senin olsun. İstemiyorum. Buraya bakalım. yüz altı. Burada iki yüz elli üç yüz dolar falan bir şey olabilir. İçeride kutuların içinden ne çıkacağını bilmiyoruz ya. Haydi bakalım. dört yüz dolar ben verdim. Al. beş yüz dolar aldılar. Buraya sanırım o parayı harcamaya değmezdi. Bu arkadaki bende olandan onu tamir eden de beş yüz dolara falan, beş yüz kaç dolarsa bıraktım. dört yüz altmış tamir ettikten sonra dört yüz altmışa sattım. Onun için dört yüz altmış o, buradakiler de yüz altmış, beş yüz elli, altı yüz falan verebilirim buraya. Burayı alacağım. Yürüyün gidin ya. Lan kafamı şişirdiniz ya. Çok para harcadım ama şimdi değil de onu tamir ettik de o parayı çıkaracağım. yüz seksen sekiz ama dört yüz altmış sekize ben onu satacağım. O parayı çıkaracağım ben. Burada çıkaramadı. İyi ki burayı almadım. Gördünüz mü? Akıllı davranmak lazım.
Hiç kimse parasını çıkaramadı ya. Bir oyun daha atalım ve bunu aparacağım. Bunu ve bunu. Bitti. Videoya bakarsanız yüzde otuz daha fazla para ödüyor. <clears throat> Videodayım diye e, bakın buraya bıraktı. Buradaki tamir bittikten sonra onu da tamire bırakacağım. <clears throat> Bakalım buraya bakın. dört dakika, altı dakika, bir saat falan kaldı. O zaman videoyu burada sonlandıralım ve kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.